Gittim anne, gitmek istemiyorum.
Olur mu öyle şey?
Anne bana ne gitmeyeceğim.
Hayır gideceğiz. Bak hah, geldik hastaneye, şimdi ineceğiz.
Ne yapacağız?
Nil, ben kan vermek istemiyorum.
Bak kan alma. Ben, ben vermem kanımı. Kanım da benim, damarım da benim.
Bence de Nil. Koş koş koş. Çıkalım buradan ya.
Ben bu tarafa kaçıyorum.
<laughs> Ben bu tarafa kaçıyorum.
Iiii, İğrenç kokuyor.
Koş koş Nil koş.
Abla taksiye binelim.
Tamam benim param var zaten, koş.
Ay çok hastayım.
Ay, kızım kızım anneciğim bütün ilaçları getirdim.
Ay, ay, ay,
Dur ateşine bakayım.
ay.
Anneciğim bakayım ateşine.
Ah, ah,
Çok ateşim var, bu böyle olmayacak. Hadi hastaneye kalk kalk, hastaneye gidiyoruz hadi.
ah.
Kalkabilirsin hadi, bir gayret et.
Hayır.
Hadi anneciğim hadi doğru hastaneye gideceğiz.
Hayır.
Merak etme, iyi olacaksın. Anneciğim ay ay tutamıyorum da seni. Hemen hastaneye götürmem lazım seni. Rumi kızım benim. Hadi montunu da ben aldım. Neyse çabuk çabuk çıkalım hadi. Merak etme, hastaneye gidiyoruz. Duvardan tutun kızım. Merak etme. Şimdi hastaneye gideceğiz. Doktorlar bakacak sana anneciğim. Az kaldı hastaneye anneciğim, tamam mı?
Vazgeçtim anne, gitmek istemiyorum.
Olur mu öyle şey? Şimdi dışarıya çıktık, soğuk diye geldi, hastaneye gideceğiz.
Anne bana ne gitmeyeceğim.
Hayır gideceğiz. Bak hah, geldik hastaneye, şimdi ineceğiz. Hastaneye gitmek zorundayız.
Anne bana burada ne yapacaklar?
Anneciğim şimdi sen muayene olacaksın. Bak geldik.
Bakayım, kan alma.
Hayır anneciğim bir dakika bir dakika.
Yalancıya bana kan aldıracaksın.
Hayır bak kan alma yeri burası, gel gel bak gel gel.
Hayır, hayır, hayır.
Bak kan alma yeri, biz ilk önce muayene olacağız, gel bak. Aa İlkim sen ne yapıyorsun burada?
Ya hala annem de gitti bana şey yapmaya gitti. Mo işte şey almaya gitti.
Sen de mi hastasın?
Evet.
Tamam otur otur. Sen de otur. Şimdi muayene olacaksınız. Otur anneciğim gel böyle.
Hayır.
Tamam. Tamam sen otur.
Ben
Anneciğim ben şimdi girişinizi yapıyorum, tamam mı? Buradan ayrılmıyorsunuz. Tamam mı? Belki kan vermeniz gerekebilir ama ben ilk önce şu belgeleri halledeceğim. Tamam mı Nil?
Ya of Nil, ben kan vermek istemiyorum.
ne yapacağız? Ben de istemiyorum.
O zaman kaçalım ya, ne yapacağız yoksa ben burada kan falan vermem, gel çabuk.
Kaçalım. Ben de. Bak kan alma. Ben, ben vermem kanımı. Kanım da benim, damarım da benim.
Bence de Nil, koş koş koş, çıkalım buradan ya.
Gelsene ya. Ben bu tarafa kaçıyorum.
<laughs> Ben bu tarafa kaçıyorum.
Iiii, İğrenç kokuyor.
Kızlar? E bunlar nerede? Yoklar. Yoksa kaçtılar mı? Neredeler ya?
Hemen kaçıyorum. Çıkış neredeydi?
Gel gel şuradaydı Nil. Gel.
Tutma beni.
Çocuklar, bak o beyaz montlu Nil. Diğeri değil kim? Oradalar, kaçıyorlar. Onları bulmalıyım. Muayene olmaları lazım bir an önce. Niye kaçıyorsunuz siz ya hastaneden? Koş koş Nil koş.
Abla taksiye binelim.
Tamam benim param var zaten, koş.
Koş koş.
En uzağına gidelim.
Tamam.
Nerede bu kızlar ya?
Nerede ya? Nerede?
Bu taraftalar mı?
Bak gidiyor.
Yok, neredeler ya bunlar? Bu kızlar neredeler? Ya bir türlü bulamıyorum ya. Ya bu kızlar neredeler? Buradalar mı? Bir dakika, bu kızlar.
Gidiyor.
Kızlar! Siz burada ne yapıyorsunuz?
Aa.
Anne, anne sadece bir saniyeliğine bir baş dönmesi yaşadı. Hemen de acele ettirdiniz.
Evet ya.
Ama ben sizin için gittim, sıra aldım. Kan verecektik.
Kan verecek. Bizi yatırıyordunuz hastaneye.
Ya bir şey olmaz, bunun için hastaneden mi kaçılır?
Hayır, evet.
Ya neyse, siz iyisiniz vallahi, çok numaracısınız. Bana şaka.
Numara yapmadım, bir saniyeliğine öyle oldu.
Öyle mi oldu? Tamam, çek o zaman. Çek. Kızlar, madem hasta değiliz A V M'ye gitmeye var mısınız?
Ay.
Mi? O zaman ben de gelirim.
Sen niye geliyorsun A V M'ye?
Evet.
Arkadaşlar, hastaneden kaçış videomuzu nasıl buldunuz? İlkim Naz Aşkın, Nil Aydın, Seval Aşkın ve ben Esra Aydın'la sizin için harika bir video hazırladık.
Seval Aşkın.
Umarım beğenmişsinizdir.
Seval Aşkın kanalında ziyaret edin arkadaşlar.
Ay, evet.
YouTube aramalarda Seval Aşkın yazınca bizim videolarımızı da görün.
Sizleri çok seviyoruz.
Ve çok öpüyoruz.
Yorum yazmayı, emoji atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Oo. Hani, kıracağım, kıracağım.
Ne yapıyorsun Nil?
Bunu kırıyorum.
Ne yiyeceğiz şimdi?
Tavuk yiyeceğiz.
Evet, senin en sevdiğin menü istedik.
Evet.